Oturumuna moderatörlük yapmak üzere tespam Genel Sekreteri Sayın Neşat Gündoğdu'yu takdim ediyorum.
Evet, kıymetli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli öğrenciler, sizler de hoş geldiniz. Bugün TESPAM'la Gazi Üniversitesi Enerji Sistemleri Mühendisliği'nin ortaklaşa gerçekleştirmiş olduğu bir etkinlikle karşınızdayız. Bu sene TESPAM'ın 2021-2022 çalışma takviminde 5 tane forum ve bir tane uluslararası kongre planladık. Bu forum da onlardan bir tanesi. Hidrojen Forumu'yla alanında uzmanları sizleri buluşturacağız. Bu bağlamda da bir açış konuşmaları yapacağız açılış oturumunda. Ben evvela ilk konuşmayı yapmak üzere Gazi Üniversitesi Enerji Sistemleri Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mustafa İlbaş Hocamıza söz vermek istiyorum. Hocam buyurunuz lütfen.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekan Yardımcım, tespam Başkanım, değerli hocalarım, <clears throat> değerli katılımcılar, online olarak bizleri takip eden değerli takipçiler, sevgili öğrenciler, hepinizi şahsım ve Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Enerji Sistemleri Mühendisliği Bölümü adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli misafirler, sevgili öğrenciler, değerli katılımcılar, bugün burada hidrojen konuşmaya geldik. Çünkü enerji dünyasında ve özellikle de çevresel konularda çok önemli gelişmelerin olduğu bir dönemdeyiz. Hepinizin bildiği gibi Türkiye olarak Paris İklim Anlaşması'na imza attık ve en son Glasgow'da yapılan COP26 toplantısında da bunu teyit ettik. Dolayısıyla hem Türkiye olarak hem de bütün dünya olarak çevresel sorunlarla karşı karşıyayız. İklim değişikliği sorunu ve küresel ısınma sorunu hepimizin en önemli sorunu olmaya devam ediyor. Eğer ki bu önemli konuda adım atmazsak, Türkiye'de de bu gelişmeleri yakından takip etmezsek maalesef ülke olarak da çok şeyleri kaçıracağız. Tabii bu sadece bir ülkenin meselesi değil, bütün dünyanın ortak meselesi. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin sonuçlarını daha bu sene ülkemizde yaşadık. Aynı anda ülkemizde orman yangınları, aynı anda ülkemizde kuraklıklar, biliyorsunuz göller hep kuruyor, yeraltı suları çekiliyor ve aynı zamanda özellikle Batı Karadeniz'de olmak üzere sel felaketleriyle karşı karşıya kaldık. Bütün bunlara baktığımızda bunların sebepleri elbette çok olabilir ama asıl sebebin <clears throat> iklim değişimi ve küresel ısınma olduğu. İklim değişimi ve küresel ısınmanın asıl sebebinin de maalesef enerji kullanımı olduğunu açıkça görüyoruz. Böyle bir konuda artık adım atma zamanı diyoruz. Ve böyle bir konuda yoğun karbon ekonomisinden yoğun hidrojen ekonomisine geçme zamanı diyoruz. Ve karbon ekonomisinden hidrojen ekonomisine geçiş için de bu tür faaliyetler oldukça önemli. Bunun için hidrojen forumunu düzenlemeye karar verdik. Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikalar Araştırma Merkezi TESPAM ve Enerji Sistemleri Mühendisliği Bölüm Başkanlığı olarak böyle bir faaliyeti Gazi Üniversitesi Rektörlüğümüzün ve dekanlığımızın da destekleriyle gerçekleştiriyoruz. Şu anda salonda sizler bulunuyorsunuz ama aynı zamanda da ülkemizin birçok yerinden online olarak şu anda takipçilerimiz bizleri takip ediyor. Bu forum bugün itibariyle başlıyor. Açılış oturumundan sonra 5 oturum daha var. Ve bu oturumlarda hidrojen teknolojileri ve enerjisi aslında üretim, depolama ve kullanım olmak üzere 3 ana başlıkta aslında değerlendirmek gerekir. Tabii bunun bir de finansman ve ekonomi boyutu var. Bütün bunları değerlendireceğimiz oturumlar olacak. Oturumlarımız hibrit ve yalnızca online olmak üzere gerçekleştirilecek.
TESPAM ile bölümümüz bu konularda işbirliğine devam edecek. Daha önceden de bir takım faaliyetlerimiz oldu ve hidrojen konusunda yapılacak çok şey var. Enerji sistemleri mühendisliği olarak, akademik olarak yapacağımız çok şey var. Çünkü her alanda hidrojen bugün dünyada 70 milyon ton civarında bir üretim olan bir madde. Hidrojen 200 milyar dolardan fazla bir pazara hitap ediyor ve tahminlere göre değerli dostlar 2030 yılına kadar dünyada 500 milyar dolarlık hidrojen yatırımı planlanıyor. 30 ülke hidrojen strateji ve politikalarını, yol haritasını açıkladı. Ve dünyada 90 civarında ülke de 2050 yılında sıfır karbon hedeflerini ortaya koydu. Bütün bu hedefler içerisinde elbette ki bölgesinde lider, dünyada önemli ülkelerden birisi olan ülkemiz kendi strateji ve politikalarını en üst düzeyde yakın zamanda açıklayacaktır. Bu konuda yoğun çalışmalar elbette yapılmaktadır. Şahsen bu çalışmalar içerisinde görev yapmış birisi olarak bunları söylüyorum. Ve Türkiye'de yakın zamanda yol haritasını, hidrojen stratejisini açıklayacaktır. Bu stratejiye uygun olarak da gerek akademi, gerekse sektör gereken adımlar atacak ve ülkemizde hidrojen ekonomisine geçişte hızla yol alacaktır diyorum. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Başarılı geçmesini diliyorum bu güzel etkinliğin. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olunuz, var olun.
Mustafa Hocamıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Hocamız aynı zamanda Türk Enerji Bilgi Araştırma Merkezi Başkanı olarak da TESPAM bünyesinde oldukça faydalı işlere imza atmaktadır. Şimdi açılış konuşmalarının devamını gerçekleştiriyoruz. TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener Bey, Türkiye teşriflerini arz ederim. Buyursun.
Sayın Rektör Yardımcım, kıymetli Bölüm Başkanım, Dekan Yardımcımız, kıymetli hocalarım, öğrenciler, TESPAM ekibi ve bizi online olarak takip eden değerli izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hidrojen konuşacağız. Hidrojen gerçekten merak edilen, düşünülen, belki üzerinde de birçok yanlış bilgiler olan, bu bağlamda çok farklı söylentiler de var. Enerji, hani hidrojen bir enerji türü mü, petrolün yerini alacak mı, Türkiye'nin şu kadar yeşil hidrojen potansiyeli var, bunu şöyle ihraç edebiliriz gibi birçok konuya çok farklı yönlerden ve bilimsel mantıkla yaklaşarak cevap vereceğiz. Hiç şüphesiz burada teknoloji, yatırım, maliyetler, bunların çok büyük önemi var. Hatta belki ülkemizde yapılan, mesela Mustafa Hocam'dan ben yeni öğrendim. Hani Niğde Üniversitemizde bir hidrojenle alakalı bir merkez olduğundan burada detaylı dinleyeceğiz.
Hani ülkemizde bu tarz teknolojik çalışmaların da yapılıyor olması, hatta 30 yıllık merkez olduğundan bahsetmişti. Bu tarz çalışmaların olduğunu duymak çok sevindirici. Bu tarz çalışmaları nasıl geliştirebiliriz? Milli bir hani kendimize uyarlayabileceğimiz bir yeşil dönüşüm ya da yeşil ya da belki hani illa yeşil demek zorunda değiliz. Hani karbon storage and capture teknolojileriyle birlikte belki hidrokarbon kaynakların hidrojene dönüştürülmesi çok daha ekonomik olabilir. Birazdan üretimle alakalı yapacağımız perspektifte buna değineceğiz. Çünkü ortada şöyle söyleyeyim, yine küresel ölçekte baktığımızda çok farklı bir güç dağılımı var. Yani bazı ülkelerin hiç potansiyeli yokken finansal, teknolojik anlamda ve bazı ülkeler ileri gitmiş durumda. Özellikle Kuzey Avrupa ülkeleri hidrojen konusunda bayağı başarılılar. Tabii Türkiye'de bu bağlamda hani birçok gelişmeyi takip edip kendi imkanları doğrultusunda adımlar atmak zorunda. Yani tamamen Avrupa Birliği'nden fotokopi çekilerek Türkiye uyarlanmaya çalışılan politikalara da bu bağlamda karşıyız. Yani önemli olan politikalar nezdinde de büyüme hedeflerini gerçekleştirebilecek politikalar ortaya koymamız. Bu da ayrıca dikkat çeken bir husus. Tabii az önce Mustafa Hocam'ın bahsettiği gibi de gerçekten karbondioksit emisyonları artık bizi de bağlayıcı hale gelmek üzere. Özellikle 2050 yılında başka yaptırımlar ya da başka hamleler de bekliyoruz. Bu bağlamda TESPAM'ın uzun vadeli projeksiyonlarını ya da beklentilerini de hidrojenle alakalı açıklayacağız bir sonraki oturumda. Ben çok teşekkür ederim, uzatmayayım. Sağ olun, hoş geldiniz.
Oğuzhan Akyener'e konuşmalarından ötürü teşekkür ederiz. Evet, Hidrojen Forumu tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi Gazi Üniversitesi adına Profesör Doktor Ramazan Bayındır hocamızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun.
Değerli katılımcılar, kıymetli misafirlerimiz, Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Enerji Sistemleri Mühendisliği ve Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi TESPAM tarafından düzenlenen Hidrojen Forumu'na hoş geldiniz. Evet, baktığımızda günümüzde her geçen gün enerjiye olan talep artmaktadır. Bu talep artışını karşılamak için de artık değerli konuşmacılarımız da bahsetti. Özellikle karbon kaynaklı, karbon salımı veren kaynakların azaldığı ve yenilenebilir ve özellikle de hidrojen kaynaklı yönelimlerin arttığını görüyoruz. Aslında baktığımızda bu forumda tartışıyoruz ama tartışma sadece bu forumda gerçekleşmiyor aslında baktığımızda. Ülkemizin 11. Kalkınma Planı'nı incelediğimizde özellikle enerji altyapısının güçlendirilmesi ve enerji kaynaklarına erişim imkanlarının da artırılmasının hedeflendiğini görüyoruz. <clears throat> Bu kapsamda 11. Kalkınma Planı hedefleri kapsamında sizlerin de bildiği üzere Yükseköğretim Kurulu tarafından üniversitemizin öncelikli sektörleri belirlenmiştir. Ve enerji sistemleri ve yakıt yanma sektöründe üniversitemiz İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ile eşleştirilmiştir. Ve bu kapsamda da çalışmalarımıza başlamıştır. Gazi Üniversitesi Üst Yönetim olarak öncelikli sektördeki çalışmaları önemsiyoruz. Bu konularla ilgili hedefli çalışmalarımız devam ediyor. Gruplarımızı oluşturduk. Yakın zamanda da bununla ilgili özellikle iç kaynak ve dış kaynakla ilgili projelerimizi üretmeye başlayacağız. Günümüzde enerji talebinin karşılanması kadar önemli bir diğer husus da çevrenin korunması ve zararlı emisyonların azaltılmasıdır. Bütün dünya olarak etkilerini adım adım daha fazla hissettiğimiz iklim değişikliği önlemleri kapsamında ilgiyle takip edilen bir enerji kaynağı da hidrojen. Aynı zamanda depolama imkanı olarak da hidrojen alanında son yıllarda çalışmalarımızda hız kazanmıştır. Oğuzhan Bey bahsetti. Yukarıdaki küçük bir görüşmede hocam özellikle Niğde Üniversitesi'nde böyle bir merkezin olduğunu ben de ilk defa duydum şahsen. Yani tabii ki bu tip forumlarda bunların duyulması ve önemli olan tabii ülkemize katkısı çok önemli. Bu hususlarda muhtemelen Niğde Üniversitesi'nde katılımcı hocalarımızla da bu forumda vurgulanacaktır. <clears throat> Bugünkü başlayacak forumumuzda bütün yönlerinde hidrojenin ele alınacağını görüyoruz. Üretim teknolojilerinden depolamaya, yakıt pillerinden kullanım alanlarına, maliyetlerinden finans ve ekonomi gibi birçok husus burada ele alınacaktır ve kapsamlı bir analiz gerçekleştirecektir. Hidrojen enerjisi üretim, depolama ve kullanım teknolojileriyle ilgili finans konularının ele alındığı Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Enerji Sistemleri Mühendisliği ve TESPAM tarafından düzenlenen Hidrojen Forumu açılış oturumuyla birlikte 6 oturumdan oluşmaktadır. Oturumlarda 14 uzman konuşmacı bulunmaktadır ve forum hibrit olarak gerçekleştirilecektir. Forumumuza destek veren tüm katılımcıları sevgi ve saygıyla selamlıyor. Başarılı bir faaliyet olmasını dilerken emeği geçen tüm mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum.
Ramazan hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Evet kıymetli takipçilerimiz, kıymetli izleyenler, gerek salondakiler, gerek interneti başında, YouTube kanalından, TV Enerji kanalından Hidrojen Forumumuzu takip eden kıymetli izleyiciler, açılış oturumumuz burada sonlandı. Şimdi hemen ilk oturumumuza geçeceğiz. Üretim teknolojileri oturumu. Bu oturumda 10'u 5 geçeyi planlamıştık. Ufak bir ara verelim mi, direkt geçelim mi Oğuzhan Bey?
Sistem hazırsa geçebiliriz, ara da verebiliriz ama
Bir 5 dakika ara verdikten sonra sistemimiz de hazır olacak. Sizi tekrar salonda bekliyoruz ve ekranları başındaki izleyicilerimizi de 5 dakika sonra hazır olacağımızı bildiriyoruz. Açılış oturumumuz burada sonlandı. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.